Kalp damar cerrahisi uzmanı Doktor Ersin Arslan'ın hasta yakınlarınca öldürülüşünün üçüncü yıl dönümünde sağlık emekçileri protesto eylemi düzenledi. Sağlık Bakanlığı'nın kapısına siyah çelenk bırakıldı. Türk Tabipleri Birliği'nin öncülüğündeki sağlık örgütleri sağlıkta şiddetin sona erdirilmesi talebini Arslan'ın ölüm yıl dönümünde dile getirdi. Ankara Tabip Odası Yürütme Başkanı Çetin Atasoy'un okuduğu ortak basın açıklamasında son dönemde yaşanan şiddet olayı verilerine dikkat çekildi.
Sağlık Bakanlığı yüz on üç beyaz kod kayıtlarına göre on dört Mayıs iki bin on ikiden iki bin on beş Mart ayına kadar otuz bir bin yedi yüz altmış yedi sağlık çalışanı şiddete uğramıştır. Bunların on sekiz bini hekim, on üç bini ise diğer sağlık çalışanlarıdır. Saldırıların üçte biri fiziki saldırıdır.
Açıklamada A K P iktidarının sağlık politikası eleştirildi. Sağlıkçılara yönelik şiddeti, sağlıkta dönüşüm programının yarattığı ifade edildi.
Sağlıkta dönüşüm tramvayı bize, bizi sağlıkta kaos durağına getirmiştir. Her saat başı en az bir çalışanın saldırıya uğradığı bir sağlık ortamı. Ne kadar övülseniz azdır.
Eylemin ardından sağlık emekçileri Sağlık Bakanlığı'nın kapısına siyah çelenk bıraktı.